Selamlar dostlar, bugün size bir yatırım sitesi olan 5 USD'yi tanıtıyorum. Dostlarım, siteye giriş yaptığımızda bizleri böyle bir arayüz karşılıyor. Dostlar, siteye kayıt olmak için ilk olarak lütfen hesabınızı girin bölümüne telefon numaramızı girip bir alt kısmına şifremizi giriyoruz. Daha sonra şifremizi girdikten sonra tekrar girip onaylayıp arkadaşlar bir alt kısımda fon şifresini girerek arkadaşlar siteden para çekimi yaparken kullanabileceğimiz para şifremize giriyoruz. Onu da onayladıktan sonra en alt kısımda arkadaşlar invite kodumuz mevcut. Invite kodumuzu ben de video açıklama kısmına koyacağım. Arkadaşlar oradaki linkten siteye kayıt olarak aynı şekilde bana destek olabilirsiniz ve en altta ise Telegram hesabımızı girip sağda bulunan verification numaralarını sol tarafa doğru bir şekilde girip onaylamanız gerekiyor arkadaşlar. Kayıt olabilirsiniz bu şekilde. Ben daha önceden kayıt olduğum için dostlar şu anda hemen siteye giriş yapıyorum. Gördüğünüz üzere siteye giriş yaptık. Site bizleri böyle bir arayüzle karşıladı. Arkadaşlar sitenin app uygulaması mevcut. Telefon üzerinden de aynı şekilde bağlantı sağlayabiliyorsunuz Talk Mining olarak. Kapattım. Site arkadaşlar bizleri böyle bir arayüzle karşıladı. Site hem ekstra 1000 dolar hem de 10.000 TRX promosyon olarak site sizlere arkadaşlar ödül veriyor. Gördüğünüz üzere buradan değiştirebiliyorsunuz. Biraz aşağıya indiğim zaman da Tron milyoner olmak için katılın demişler arkadaşlar. Aynı şekilde DeFi teknolojisiyle blockchain sistemini kullanıyorlar. Detayları burada inceleyebilirsiniz. Ve platform veri ekranları mevcut. Gördüğünüz üzere birikmiş karları 9 milyar arkadaşlar ve üyelikleri ise 690 bin diyecektim. 6 milyondan fazlaymış arkadaşlar gördüğünüz üzere. Hakkında kısımları var. Gelip buradan onların incelemesini yapabilirsiniz. Ve en altta ise küresel ortakları olan WazirX, CoinDCX, Genesis Mining, CoinMind, Bitmain ve Binance olmak üzere ünlü uzun süreli büyük şirketler arkadaşlar mevcut gördüğünüz üzere buradan bakabilirsiniz. İncelemelerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sizlere siteye nasıl para yatırımı yapabileceksiniz onu göstereceğim. Buradan depozitoya geliyorum. Gördüğünüz üzere temel hesabı aktar ve promosyon hesabını aktardı. İki tane sekme bizi karşıladı. Arkadaşlar ABD Doğu saat dilimine göre her gün 24 saatte bir para çekimi yapabiliyormuşuz. Promosyon hesabımızda da yeniden yüklemek üzere buradan aktarım yapabiliyoruz. Temel hesabı aktar seçiyoruz. Gördüğünüz üzere burada arkadaşlar şirketin, bir dakika biz Tron yatıracaktık. Şuradan Tron'u seçelim. Ben Tron yatıracağım için buradan depozitodan arkadaşlar şimdi TRX'i seçtim. Para birimi USDT diyor. Buradan TRX'i seçiyorum. Teyit etmek diyorum. Arkadaşlar TRX dışı varlıkları yatırmayın demişler. Yeniden şarjın gelmesi 5-10 dakika sürüyormuş. Lütfen önce transferinizi tamamladığınızdan emin olun ve ardından yükleme tamamlandı seçeneğine tıklayın demişler. Adresi kopyaladım. Buradan hemen arkadaşlar Tron link hesabıma giriyorum. 20 Tron yatıracağım. Send diyorum buradan. Adresi yapıştırıyorum arkadaşlar gördüğünüz üzere. Next diyorum. TRX burada seçili. 20 Tron yatıracağım. 20 seçiyorum. Send diyorum. Benden bir Tron promo şey kesiyor arkadaşlar. Gaz kesiyor. Ve sign diyorum. Transaction submitted gördüğünüz üzere para yatırımını şu anda gerçekleştirdim. Şöyle bir refresh atalım. Paramız azalacak mı? Azaldı.
Ve arkadaşlar şarj tamamlandı butonuna basıyorum, gördüğünüz üzere gönderim başarılı, teslim alınmazsa lütfen carçut bir şeyler dedi. Şu an hemen yatırımı onayladıktan sonra gördüğünüz üzere 21 tronumuz sitede mevcut arkadaşlar. 10.021 TRX'imiz mevcut ve şu anda hesabımızı Withdraw'a ve Invest'leri yapmak için aktif bir şekilde kullanabiliriz arkadaşlar. Burada ticaret bölümü mevcut, gördüğünüz üzere ticaret bölümünde Tron bulut madenciliği %5'lik ve USDT için de %5,5'luk bir oranla çalışıyor arkadaşlar. Tüm kullanıcıların en fazla Tron ve USDT gelirini elde etmesini sağlamak için bulut madenciliği ve DeFi teknolojisi kullanılıyor. Ticari kazançların hepsini buradan inceleyebilirsiniz ve günlük olarak kazılan para miktarını buradan gelip listeleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak sizlere nasıl yatırım yapabilirsiniz ondan bahsedeceğim. Burada yatırım mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ürün listeleri mevcut. 90 günden 60 günden 90 güne kadar 15 günden başlıyormuş. Örneğin 90 gündeki yatırım faiz oranı %20'ymiş arkadaşlar. En az gördüğünüz üzere ne kadar yatırabiliyormuşuz? 500 dolar yatırabiliyormuşuz en az yatırımımızı yapıp 500 dolar yatırdıktan sonra 90 gün paranızı burada kilitliyorsunuz ve her gün olarak %20'lik bir orandan faiz oranıyla artış gösteriyor. Ve 90 günün sonunda 9500 dolar olarak paranızı geri çekim yapabiliyorsunuz. Onun dışında 70 günde arkadaşlar %16.8'miş gördüğünüz üzere para birimi, satın alma limitleri falan filan. Dostlar ekstra olarak da gördüğünüz üzere buradan arkadaşlar 15 günlük olarak da faiz oranı 11.8'miş gördüğünüz üzere. Başlangıç miktarı 5000 dolarmış. 5000 dolar yatırıyorsunuz. 15 gün kilitleniyor paranız ve günün sonu 15 günün sonunda 13.850 dolar olarak geri çekim yapabilirsiniz. Dostlarım bu şekilde gördüğünüz üzere ekstra olarak şimdi nasıl withdraw yapabileceksiniz sizlere ondan bahsedeceğim. Buradan para çekmeye geliyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar USDT değil de biz Tron yatırdığımız için TRX'i buradan seçip teyit etmek diyorum. Ve 20 Tron yatırdığım için şu an günlük olarak her gün buradan 1 TRX çekebiliyorum arkadaşlar. Para çekme tutarını girdim. Para çekme adresini bağlı diyor burada. Hemen buradan TronLink hesabımı açıyorum. Adresimi buradan kopyalıyorum. Adresimi bağlıyorum arkadaşlar. Lütfen fon şifresini girin diyor. Hemen fon şifremizi giriyoruz. Ve arkadaşlar adres ekle dedim. Şöyle bekleyelim. Başarılı eklendi dedi. Ve sunmak diyorum. Gördüğünüz üzere para çekme başarısı başarılı bir şekilde paramızı çektik arkadaşlar. Her gün gördüğünüz üzere gelip buradan yatırdığınız para miktarını oranla tronlarınızı çekebilirsiniz dostlarım. Onun dışında gördüğünüz üzere 10.020 tronumuz kaldı şu anda arkadaşlar. Bu şekilde paralarınızı çekebilirsiniz. Bu da önemli bir faktör arkadaşlar. Onun dışında bakacak olursak eğer activity reward'lar mevcut arkadaşlar. Davet ettiğiniz kişilere miktaren ödüller kazanabiliyorsunuz. Örneğin 3 kişide 5 dolar, 10 kişide 15 dolar, 20 kişide 30 dolar, 50 kişide 100 dolar, 100 kişide 250 dolar, 200 kişi davet ederseniz 550 dolar ve 300 kişi davet ederseniz 1000 dolar kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Aktiviteler bu şekilde gördüğünüz üzere. İkinci olarak da Number of Team Members'ta 100 takım üyesinde arkadaşlar aylık ödül 1500 dolarmış gördüğünüz üzere. Bu da çok önemli bir faktör.
Arkadaşlar, şimdi sizlere paylaş bölümünden bahsedeceğim. Paylaş bölümüne geldiğimiz zaman da arkadaşlar, gördüğünüz üzere burada şirketin bize sunduğu invite linkimiz mevcut. Herkese özel bir invite link oluyor. Bu da benim invite linkim. Buradaki invite link ile arkadaşlar siteye kayıt olursanız eğer ve benim takımıma gelmiş oluyorsunuz. Paylaşım kuralları burada mevcut. Örneğin mesela göstereyim sizlere hemen. Arkadaşlar takıma girip onunla gelmeden önce, şuna gelmeden önce bu linkten siteye kayıt olursanız işte benim takımıma geliyorsunuz. Takımlar da şurada mevcut. Burada mıydı? Heh, burada. Takımlar burada level 1, level 2 ve level 3 olarak ayrılıyor arkadaşlar. Level 1 olan kişinin yaptığı yatırımdan %20, level 2 ay %10, level 2 olan kişinin yaptığı yatırımdan %5 ve level 3 olan kişinin yaptığı yatırımdan ise %3'lük orandan komisyon elde edebiliyorsunuz. Bu da şu oluyor, leveller nasıl ayrılıyor? Level 1 olan kişi arkadaşlar benim linkimden kayıt olan kişidir. Level 1 olan kişinin linkiyle kayıt olursanız level 2 oluyorsunuz ve level 2 olan kişinin linkiyle kayıt oluyorsanız eğer level 3 olarak arkadaşlar siteye başlayabilirsiniz yani çalışmalara. Ekstra olarak da bakacak olursanız eğer az önce gösterdiğim gibi paylaş bölümünde paylaşım kuralları mevcut arkadaşlar. USDT şarj miktarlarında VIP 1'de 1 ile 3000 arasında %5,5. VIP 2 olmak için 3000 ile 20.000 arası yatırım yapmanız gerek, %6,5. VIP 3 20.000 ile 59.000 %8, 59.000 ile 100.000 %10, 100.000 ile 1 milyon arasında %13'lük komisyon elde edebiliyorsunuz arkadaşlar para çekimleri. Ha, pardon, seviye 1'de %5'miş, %10 değilmiş, yanlışım var. TRX'te ise 1 ile 50 bin arasında %5, 50 bin ile 300 bin arasında %6, 300 bin ile 500 bin arasında %7, 500 bin ile 1 milyon arasında %8 ve 1 milyon ile 5 milyon arasında %10'muş. Seviye 1 ajanda %5'lik bir miktar mevcutmuş arkadaşlar, gelip bakabilirsiniz. Benim kısmına geldiğim zaman da eksi olarak da gelir tablosu burada mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yatırdığımız para miktarlarının hepsini burada inceleyebilirsiniz. Temel hesaba aktarmada aynı şekilde temel hesaptan tanıtılan hesaba yani kitleme hesabımıza para aktarımı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ekstra olarak da burada dostlarım bildiriler mevcut. Bildirimleri de buradan gelip inceleyebilirsiniz. Uygulamayı burada indirebilir. Kaydolma, şarj etme, sağlam davetlerini buradan inceleyebilirsiniz. Az önce zaten bunların hepsini bahsetmiştim. TOKKAR modeli de arkadaşlar burada bahsediliyor. Gelip buradan bakabilirsiniz. Bütün olayları inceleyebilirsiniz. Dili buradan değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Birçok dil mevcut. Ve customer servislere ulaşmak için arkadaşlar Telegram servisleri, Tok Mining buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Aklınıza takılan soruları, problemleri çözüme kavuşturmak için ben de videonun açıklama kısmına zaten koyacağım. Hepsini incelemeyi unutmayın arkadaşlar. Sitemiz bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım anlatımı beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.